Herkese selam arkadaşlar. Bugün uçak gemisi aldım. MD-20 drone'umuz var. Bayraktar Kızıl Elmamız var dronlarda. Başka bunu değiştirebilir miyiz? Bayraktar Akıncı da koyabiliriz aslında diye düşünürken ya da yeni gelen drone'u kurabiliriz diye düşünüyorum. Arkasında Z-21 helikopterimizi de eklersek ya da burada başka helikopter varsa onu da kullanabiliriz diye düşünüyorum ki daha güzel olur diye düşünüyordum. Neyse, bu helikopteri hava savunmalarımız bu şekilde. Şöyle Jari, Uska, Orka ve Type 102 var. Bakalım uçak savaşlarında nasıl olacak göreceğiz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar havadan görünürlük, yüzey görünürlüğü, sualtı görünürlüğü, gizlilik gibi bazı özellikler var. Tabii onları da yükseltmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi sualtı görünürlüğü. Onları da birazdan inceliyor olacağız. Bunlarda da havadan görünürlük var. Yeni gelmiş özellikler. Yüzey görünürlüğü. Bunları da böyle arttırdıktan sonra bakalım. Bunlarda bir şey var mı? Bunlarda da bak bir şey var. Şöyle artık bunların ne olduğunu şu an bilmiyorum. Güncellemeye bakmadığım için ne olduğunu çok fazla bilmiyorum ama öğreniriz. Evet, şimdi hava savaşlarına bir girelim. Hava savaşlarında ne oluyor? Nasıl bir yol izliyoruz? Bu uçaklar nasıl uçuyor? Hemen onları da yeni gelen özelliklerle test edelim. Önce bizim şeyler çıksın. Karşımızda uçak gemileri mi var? Sanırım uçak gemileri var. Bizim drone'umuz Wingman. Güzel alarmlar güzel olmuş yalnız ha. Tespit edildiği zaman. Oo, güzel vurdular drone'u vallahi billahi. Tespit ettik. Tespit edince şey yapıyor. Hava savaşlarında görmüş olduğunuz gibi savaşlar var.
Ben şunu aktif hale getireyim. Çık dışarıya. Bu da çıktı mı dışarıya? Helikopterler çıksın. Bizim drone nerede ya? Wingman. Drone çok şey değil ama şu gemiye vuracağız. Bu gitti. Sıradaki dönsün skill'ler. Uf, yok ettik lan, ne yaptık biz? Evet, bu da görmüş olduğunuz gibi uçak savaşları bu şekilde arkadaşlar. Çok garip bir hava savaşı oldu. İnanılmaz gerçekten güç. Bu da görmüş olduğunuz gibi böyleydi.